Kanka yapış, ultiyi açıyorum. Ratatatata. Şampiyon olmuş J D G. Çok izlemiyorum arkadaşlar eskisi kadar ya. Ne desem yalan olur. Şu an görmüyor beni bu arada. İyi bari. Base atacağız. Hızlıca tekrar gelelim. Oğlum biz bunlara o kadar oto atak atmadık mı? Niye bunların cambarları çok fazla? Ne bu cambarı kanka? Hemen Zeri'nin cambarı azalsın.
Aynen.
Lan Zeri var. <laughs> Çok garip şeyler oluyor. Vel'Koz'un flash'ını aldık. Eray bir W E bir şey ataydın keşke be. Güzeliz. Zeri'nin de flash'ı aldık. <laughs> Nasıl eğleniyor Twitch'e bak. Flash'ını aldık Zeri'nin. Galio altı olmuş. Gelecek diyorlar. İlk item Kraken ne diyorsun?
Olur.
Her şey olur. Guinsoo olur, Kraken olur, Nashor olur. Bunlar asla takas yapmayacaklar. Ama late'e gitmekte bence Twitch Lulu'ya yazar yani. Ki altıdan sonra zaten biz bunlara gerekeni yaparız. Her şey kasılır şu anda bence bu karaktere. Ben Kraken alıp oynayacağım. Deniyorum yani. Hala deniyorum. Twitch'e bir kere Guinsoo kastım ilk item. Güzel oldu. Bir kere... Evet bir kere oynadım zaten. Onda da Guinsoo kastım. Şimdi iki. Bunu deneyeceğim. Yani belki güzel olur. Çok güzel olur. Çünkü Twitch gerçekten çok oto atak atıyor. Ki karşıda zaten Kraken almamız gereken char'lar var. Bir an önce alalım. Bakalım ne olacak.
Vel'Koz'u darla.
Kha'Zix.
Masetim var.
Kanka ölebiliriz.
Niye öleceğim dur hocam.
Ben beşim.
Ha, ben altıyım ama sıkıntı yok.
Ben de bir altı olayım bak. iki farm kaldı. Sonra keseriz.
Ulan oturdum adamın yeteneğine.
Evet, senden
Ama iki kill aldık. iki kill okey yani. Twitch iki tane kill aldı, bir tane öldü.
Yine bilsen.
Ben bu anlaşmayı kabul ederim sabaha kadar.
Güzeldi. Akali de,
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Akali de bayağı para aldı. Ben burada yeni eşyayı alacağım.
Bak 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 bak. Bak iki oyun önce ne dedim? Botta kaybediyorsan burada bir şey alman lazım. Herald'a gittiler, açtılar. Akali'ye deli gibi para verdiler. Olması gereken budur. Yok şu an Akali'ye kızamazsın.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sen neredesin diyemezsin. Adam burada kill almış kadar para aldı. Ölmemesi lazım ama. Bak şu anda hata. Şu an hata. Ölmeyecek. Orada barikatları aldın çıkacaksın. Alsa çıksa burası Word olacaktı. Şu an öldü, Word olmadı.
Kanka ben adamı dövüyorum.
İyi dövdün de. What?
<laughs> Adamı tek başımı kestim bu arada. <laughs>
Aldım. <laughs> Ben de.
Kanka yarı can attım adama lan.
E beş level adam Eray.
Ne vuruyor? E yani ne olmuş?
Minyona tıkla.
Bak tıkladım.
Minyon altı level kanka. Kestiğin adam beş level al. Yeni gelen wave'e bak. yedi level wave.
Seni de keserim. Süper Mario.
Base atmayalım mı? Barikatı tek alayım mı?
Gelme.
Mesela deney ya bu. Kraken'den sonra mı mahvolmuş alsam ama yok, ihtişamım çok gecikir. Şimdi Guinsoo alacağım. Sonra Runaan alacağım. Dedim ya arkadaşlar, deney yapıyorum şu an. Yani belki daha güçlü bir şey bulurum. Şu an bu build'i yapmamın tek amacı bu. Belki mahvolmuştan daha güçlü olur. Denemek.
Aha kanka.
Kanka boş ver. Boş ver, boş ver bak. İkimizin seji yok. Belki daha güçlü olur diye deney yapıyorum şu anda.
Geldim.
Olmazsa da denemiş olacağız yani. Böyle böyle çıkıyor başarılı build'ler.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim aklıma bir sene build'i geldi. Troll gibi gözüken ama olmayan.
Oynayalım mı?
Evet oyna.
Bu güzel kanka. Bu da güzel bak. Oh.
Aha, öldü lan. İnşallah. Oha herkes T P attı lan. Dört olduk bir anda.
Oğlum! Feng Jing Wei!
Ne oluyor? Ne oluyor bu takım Adro?
Feng Jing Wei diyorum sana.
Adro. Hangi takıma düştük kanka?
Oyuna bak kanka.
T S P mi?
Ya baksana. <laughs> Bilibili Gaming. T bir kadar kötü değiliz dedi kanka adam. Adam T bire salladı Chinese abim. Aslanım Bilibili Gaming Feng Jing Wei. Adamsın. Ere ultim var, öldüler yine.
Savaş bir şey olmaz, geldim ben. Ama nereden geldiğime de bakarsan. Keşke. Bitkinlik aldım bu arada. Uç oğlum. Pıtı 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 Q ulti. Aferin. Ha bak bu adam da kesin Danimarkalı falandır, ben sana diyeyim. Kesin bak Danimarka, Finlandiya, İsveç bunlardan birinden Akali bak. Akali, where are you from? Bak izle.
Adro öldün.
Bana hiçbir şey olmaz.
Elvan, Elvan ne tarafa doğru pişsin hocam? Ha.
Merhaba. Oğlum.
Bunu da yeme artık be Adro'ya.
German'mış kanka adam. Almanyalı çıktı.
Sana kalkan.
Yok ya, ben Kraken devam. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Kanka alsana şunu.
Git buraya. Güç görünmezle.
Yok yok. Şuradan. İğrenç karakter. Orada pustun mu ya? Kanka atak speed'e bak. Tamam. Şuradan ultiyle gelmesin. Gelirse göreyim diye W'mu attım. Base atıyorum. Coşku bitti. Uzak görüş. Jax'i keselim ya orada kalırsa. Devam eder o. Aynen öyle. Bir çıkartma yapmak lazım. Manası yok. Ben de keserim bunu şu an. Of. Oğlum bunu alınca o kadar keyifli kayıt atacak ki.
Evet. Bir de aklın sonu al. Hareket hızı al.
Kanka o kadar durmayacak karakter yani hani o hareket hızı çok bir şey değiştirmeyecek, emin ol. Şey için alırım.
Eder.
M R'ı için alırım belki ama Galio full A P lan.
Eder. Düz vuruş da fazla vuruyor.
Ne? O nasıl öldü?
Guinsoo'dan. Bak o da işaretliyor. Fiora. <laughs> Guinsoo A P veriyor ya. Pasifini de fazla vuruyor.
Ah, <laughs>
<laughs>
Of.
Vur Adro.
Şey yok, yüküm yok.
Şuradan iki yük alayım ben de. Bir aldım.
Çok güzel bir plays.
Değil mi? Hiç beklemedim bu kadar.
Çok güzel bir plays. Buna buna tepki veremeyiz. Çok güzel bir plays bu arada. Well played Galio. Tertemiz oyun. Ama hani ama anladın mı? Ne çalsınlar ki bir şeye değsin bu. Şu an bu plays'in arkasına bir şey alınmalı. Jax geldi. Galio gelmiş. Yani sen çıksana. Sen çıksana, hepsini keseceğim. Ultim var, Runa'nın bitti. Sen çık gerekiyorsa. Bili Bili Gaming. Feng Jingwei. Vur oğlum.
Adro koş. Seni beklemiyorum.
Direkt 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 direkt.
Poli.
Delirdi Bili Bili Gaming kanka, delirdi. Ama ölecek. Tamam, ben de geliyorum.
Vur Adro.
Kanka zehir mehir. Ama redim var, candalar. Bir reset. Bence risk aynen.
Ya bir iki düz vursam. Bir iki düz vursam.
Şey gelecek bak, Galio gelecek. Twitch'i beğendim bu arada. Ya ben zaten hiper carry adamım biliyorsun.
Ay bir Twitch şuradaki şey plays hatırlıyor musun Adro?
Evet, ne kayıtlamıştık. Şu an onun iki katını falan yaparız biliyor musun?
Gözüm de canlandı.
Kha'Zix var kanka. Oha, W'm tutmuş.
Yes I haven't. Bili bili vur.
Dur, sana vuracak bile bile.
Nasıl ultiydi? Bana gelemedi.
Quadra kill! Oh my god, it's crazy.
Bizi kill.
Android A D Care Gaming. Helal kankam bu arada.
Ben adamları bait dedim, tet attım.
Allah iyisin. Eray abi Gaming.
Öyle deme.
<laughs> Tonlamam biraz yanlış anlaşılmaya müsait oldu.
Evet.
Doğru, haklısın.
Bir reset, bir reset mi? Mahvolmuş da alsın bu çılgın A D C'miz. Fiora niye bana gıj elk yazdı? Elk ne? Elk ne? Harbiden elk ne arkadaşlar? Bilibili Gaming'in A D C'siymiş kanka. <laughs> İzlememiştim. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Thank you. Thank you. Eyvallah. Ben izlemedim şey M S A'ya. J D G'nin yendiğini biliyorum. Bir de Bilibili Gaming diye takım oldu mu adı çok komiğime gitmişti çünkü. Ya oyuncularını bilmiyorum yani. A D C'siymiş. T biri tokatlayan A D C bir de. Kanka yapış, ultiyi açıyorum.
Do.
Ratatatata. Siniri bozucuydu zaten. Şunu
Slow'u koydum. Şimdi ne yapacağım? Evet. Mu. Finish Quantum.
Twitch'i beğendim. Twitch'i beğendim. Ben Kraken başlangıcını bayağı beğendim bu arada. Mahvolmuşla bence yarışır. Bir daha denenebilir bu. Bu oyun mu iyi gitti yoksa genel olarak iyi bir seçim mi bilmiyorum. Ama ben bu oyun build'imden memnunum. Sırası da dahil olmak üzere. Kanka arkada Jax var.
Adro. A D C diff diyor. Adam A D C diff dedi işte.
Let's go baby! Woo! Neydi be son fight he?
Arada bir iyi vurabiliyor işte.
Son fight neydi kanka?